Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şeyden önce, yılbaşından önce son videom. Bir de dedim ki bir iki mesaj vereyim geçen seneki gibi. Yeni yılınız kutlu olsun diye bir gereksiz bir mesaj vermeyeceğim. Benim mesajım çok çalışın ve hedeflerinizin peşinden koşun. Tamam mı? Bir planınız olsun. O planla hareket edin ve hedeflerinize ulaşmak için elinizden gelen her şeyi yapın ki 2021, 2022 ve ondan sonraki seneler sizin için güzel olsun, mutlu olsun. İnanın bana, eğer kendinize hedefler koyarsanız ve onlar için çalışırsanız bir gün muhakkak onları elde edeceksiniz. Her şeyi elde edemezsiniz. Her zaman mutlu olamazsınız. Ama hayatınızı planlarsanız, çalışırsanız, hedeflerinize ulaşmak için her şeyi yaparsanız, inanın bana hem hedeflerinize ulaşırsınız hem de mutlu olursunuz. Neyse, gelelim fasulyenin faydalarına. Bugün biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Erkeklerin sabırsızlıklarından bahsetmek istiyorum. Erkekler çok sabırsız, özellikle kadınlar söz konusu olduğumu, tamam mı? Çok acele ediyorlar her şeyde. Ve de tabii ki yani sabırsız bir insan karşısındakine şey sinyali veriyor. Güçsüzlük sinyali veriyor ve kadınlar güçsüz erkekleri sevmiyorlar. O yüzden kadınlar konusunda biraz yavaş olmalısınız arkadaşlar. Tabii ki bize şey aşılanıyor. Playboylar, işte ondan ona, o kızdan o kıza atlayan erkekler. Tamam mı? Siz bir ilişki istiyorsunuz. O tabii Playboyların yaptığı şeyler farklı. Onların yaşadıkları çok farklı şeyler. Siz bir ilişki istiyorsunuz ve ben size burada genelde ilişkiyle ilgili şeyler anlatıyorum. Yani bir hoşlandığınız bir kızla ilişki istiyorsanız ona karşı Sabırlı, yani sabırlı, ona karşı sabırlı derken belli şeylerde sabırlı olmalısınız. Erkekler her şeyin çabuk olmasını istiyor. Tamam mı? İşte buluşuyor bir kere. Ondan sonra buluşma çok güzel geçiyor. Hemen şeyde, buluşmada, ne zaman buluşuyoruz? Bir daha ne zaman buluşuyoruz? Veya buluşma bittikten sonra hemen mesaj atıyor. Ertesi gün atıyor. Ne zaman buluşuyoruz? Ben diyorum size 4 gün, en az 4 gün, 5 gün bekleyin. Hatta bir haftaya kadar beklersiniz. Ama bir sürü erkek bunu yapmıyor. Neden biliyor musun? Aman kaçarsa. Bu mantaliteyle kadınlar konusunda başarılı olamazsınız arkadaşlar. Bir kadın sizden hoşlandıysa, size karşı ilgisi varsa kaçmaz. Hiçbir yere kaçmaz. Eğer bir daldan dala atlıyorsa zaten öyle bir kadınla beraber olmayın. Ya bunu ben hep maillerde veya şeylerde görüyorum. Nedir o yorumlarda. Abi sen şunu diyorsun, bekle diyorsun. Ya kaçarsa ya giderse veya ya kızarsa ya hoşuna gitmezse yaptım. Ya kardeşim diyorum ki bunlar oyunun kuralları. Tamam mı? Hoşuna gidecektir uzun vadede. Bunu anlamıyorsunuz. Hoşuna gidecektir uzun vadede. Kısa vadede her şeyi kısa vadede halletmek istiyorsunuz ya. Bir kere hoşuna gitmeyecektir. Eğer senden hoşlanıyorsa bir şekilde bunu sana söyleyecektir. Tamam mı? Ya da biraz naz yapacaktır. Nazını da kırarsın kardeşim. Baktın sana tripler atıyor, şey yapmazsın. Nedir o? Yazmazsın. O da yazmıyor. O da yazmıyorsa yazmayacaksın. Sen sürekli, hep ben yazıyorum abi. Yazmayacaksın o zaman kardeşim. Yani ne şeye geliyorsunuz, ne ona geliyorsunuz, ne buna geliyorsunuz. Yani doğruları yapmıyorsunuz ama şey yapmak istiyorsunuz. Nedir o? Flörtte başarılı olmak istiyorsunuz. Kaçarsa. Kardeşim kaçacak. Kaçarsa sana göre birisi değil. Kaçarsa şey iyi bir kız değil sana. Sana göre bir kız değil. Yani her yaptığın davranışta bu kadar korkarsan nasıl olacak bu iş? Kardeşim belli şeyleri doğru yaptığın zaman onun sana ilgisi artacaktır uzun vadede. Bunu anlamıyorsunuz. İlla ki şey olsun.
Ben onun peşinden koşayım. KADINLAR böyledir. KADINLAR kaçarlar, erkekler kovalarlar. Tam tersi. Onu öyle şeyler anlatıyorum ki size burada. Bunları yaparsan KADINLAR senin peşinden koşacaklar. KADINLAR senin peşinden koşacaklar. Senin kulun kölen olacaklar demiyorum. Tamam mı? Zaten kulun kölen olan bir kadınla sen de beraber olma zaten. Yani sürekli sana günde 50 tane mesaj atan bir kadın, sürekli arayan bir kadın erkeklerin hoşuna gidiyor bu. Aa ne güzel ya. İşte bak beni çok seviyordu. Ondan sonra ne oluyor? Mesaj geliyor. Benim konuştuğum arkadaşlardan mesaj geliyor. Şeyden konuşuyorum ya, Skype'tan. Ne oluyor? Hoşuna gidiyor. Sen de nedir o, günde bir şey yapmaya başlıyorsun. 50 kere mesaj atmaya başlıyorsun. Telefonla görüşmeye başlıyorsun. Tamam mı? Onun yaptıklarını devralıyorsun bir süre sonra. Tamam mı? Zaten o seni bile arasa, tamam mı? Sürekli sürekli görüşüyorsunuz. Bir şey var artık. Laçkalaşıyor olay. Tamam mı? Bir süre sonra zaten erkekler de kendilerini zorunlu hissediyorlar buna. Ha ben de 50 kere aramam lazım. 50 kere mesaj atmam lazım. Devamlı görüşmemiz lazım. Ondan sonra sıkılıyorlar. Sıkılıyorlar. Nedir o? Erkekler bir kadının nedir o böyle sürekli kendisini aramasına iyi cevap veriyorlar. Tamam mı? Hoşlarına gidiyor. KADINLAR bir süre sonra bundan hoşlanmamaya başlıyorlar arkadaşlar. Biz aynı değiliz. Tamam mı? Biz aynı yaratılmamışız. O yüzden böyle şeylerde biraz akıllı olun. Ben size söylüyorum. Akıllıca davranın. Ayrıyetten şey olayı var. Yani bir erkek genelde bir kadını gördüğü zaman ve ondan hoşlandığı zaman o hoşlanma derecesi oldukça yüksek oluyor. Tamam mı? Kadının öyle olmuyor. Kadın daha mesafeli. Tamam mı? Kadın daha çok şeye ihtiyacı var. Zamana ihtiyacı var. Tabii ki o hoşlanma derecesi seninkinden aşağıda oluyor. Nasıl yükselteceksin bunu?
Her gün görüşmeyerek, nedir o, onun seni özlemesini sağlayarak, tamam mı? Bunları nasıl gizemli olarak, her şeyi dökmeyerek. Ama siz bundan korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Halbuki güçlü erkek, tamam mı? Bunları yapar. Güçlü olduğunuz zaman, bazı şeylerden korkmadığınız zaman, bazı şeylerden değil, yani çoğu şeyden korkmadığınız zaman kadının size karşı ilgisi yükselmeye başlıyor. Size bunlar yanlış öğretilmiş. Ben bunları bir sürü videoda anlatıyorum. Fakat insanlar bana hala aynı şeylerle geliyor. Abi acaba kaçar gider mi? Ya bu bir şey. Hayat da böyle ya. Hayat da böyle. Ya bir ticarete yatırım yapıyorsun. Paran yanabilir. Riske atıyorsun kendini. Flört olayında da, kadınlar olayında da riske atmak zorundasın kendini. Tamam mı? Böyle kendinin değerini arttırabilirsin. Veya onun seni özlemesini sağlayabilirsin. Tamam mı? Bunu maalesef erkekler anlamıyorlar. Bu çok çok önemli. Güçlü erkek olmak çok önemli. Güçlü erkek kadınların peşinden koşmaz. Yani güçlü erkek kadınlara istediklerini her seferinde yapmaz. Tamam mı? Tam tersi. Güçlü erkek kadınların kendine gelmesini sağlar ve kendi karakteriyle hareket eder. Kadınların istediğine göre hareket etmez. Bunlar çok önemli şeyler. Bunları maalesef anlamıyorsunuz arkadaşlar. Hep gelen şeyler genelde aynı şeyler. Tamam mı? Bunlarla ilgili devamlı sorular geliyor. Abi bununla ilgili bir video çeker misin? Ya bir sürü video çektim. Yani videonun içinden bazı şeyleri almak zorundasınız. Tamam mı? Ve de uygulamak zorundasınız. Aynı şeyi soruyor adam, benden şey bekliyor. Nedir o? Hani öyle bir cümle söyleyeceğim ki hemen tamam bu cümleyle bütün kadınlar elinde. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Uzun bir şey koşu olarak göreceksin bunu. İlk 3 ayında nedir o? Flörtün ilk 3 ayında flört esnasında veya neyse ilişkinin başlarında Bunları doğru yapmak zorundasın. Bunları yapmıyorsunuz. Ondan sonra abi gel beni kurtar. Artık gemi batmış ya. Ben nasıl kurtarayım seni? Bir yolu yok mu abi? Ya bir yolu var da çok zor. Zor yani kolay bir şey değil. O yüzden diyorum ki demir yola çıktığınızda ne yapacağınızı bilmek zorundasınız ve sadece videoları seyredip he he deyip kafanıza göre hareket etmemelisiniz. Korkak olmamalısınız ve güçlü erkek olmalısınız arkadaşlar. Hep size söylüyorum. Güçlü erkek olun diye. Tamam, güçlü, korkak, korkan tam tersi güçlü erkek. Korkak erkek, güçlü erkek. Tamam mı? Yani aslında nedir o? Olay basit. Aslında olay basit. Siz olayı zorlaştırıyorsunuz. Neyse. Birkaç şeye nedir o, not almıştım bir buraya. Ama hepsini söylemişim. Umarım söylediklerimi anlamışsınızdır. Bunları yaparsanız zaten bazı kadınlar kaçıp gidecektir. Tamam mı? Bu işler böyle ya. Yani adama diyorum ki ya bir kere sor, hayır cevabını aldım mı bırak diyorum. Başkasına yönel, hayatına yönel. Abi bir kere daha sorsam olmaz mı? Tamam, bir kere daha sorabilirsin diyorum. Soruyor, gene olmuyor. Ne yapmam gerekiyor? Sihirli bir iksir alacaksın. Satıyorlardır belki şeyde, salı pazarında. Şimdi Covid var, ondan dolayı yoktur belki. Ne yapacaksın kardeşim? Boş vereceksin. Hayatına devam edeceksin. Başka hatunlara takılacaksın. Böyle bir kadını şey haline getirmek, saplantı haline getirmek sağlıklı bir durum değil. Kabulleneceksiniz ya. Güçlü erkek olmak da budur yani. Hayır, ben güçlüyüm. İlla ki kafamı şeye sokacağım. Nedir o? Kuma sokacağım. Hiçbir şeyi görmeyeceğim. İstemiyor işte. Bir anlamı yok ki. Ama çok seviyorum. Ne yapayım çok seviyorsan? Sizi onu bile ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiriyor tabii de. Hani benim yapabileceğim ne olabilir? Yani yapabilecek zaten bir şey yok. Diyorum ki sana unut diyorum ama çok seviyorum. Ne yapabilirim?
Az sevmeye çalış. Sıfıra indirmeye çalış. Ben ne yapayım? Yani olmaz diyorum sana. Hala sen diyorsun ki zorlayayım olayı. Zaten kadınlar konusunda belli şeyleri zorlamayacaksın kardeşim. Gidiyorsa gidecek. Bırak gitsin. Ne bileyim yani bırak rahvan gitsin. Yani ne diyeyim? Bunu şey yapmayın. Yani hayat kadınları, bir kadını demiyorum. Bir kadını zaten hayatınızın şeyine koymayın, merkezine koyun. Kadınları hayatınızın merkezine koymayın arkadaşlar. Tabii ki bazılarından çok hoşlanacaksınız, bazılarını seveceksiniz. Tabii ki zor olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Herkes için zor. Bir kadına karşı bir şeyler hissediyorsan zor. Ama zor bile olsa baktın olmuyor. Baktın doğru şeylere yanlış cevaplar veriyor. Bırak be kardeşim artık. Yani arabesk bir mantalite kadınlarda işlemiyor. Olmaz. Bunu anlamalısın. Bunu Türk erkeklerinin bunu anlaması gerekiyor. Bunu anlamadığınız sürece kadınlar konusunda, flört konusunda başarılı olamayacaksınız zaten. Hep bir kadında saplantı kalacaksınız veya korkacaksınız, riskler alamayacaksınız. Hayatta da risk alamıyorsunuz zaten. Eğer korkak olduğunuz zaman hayatta da risk alamıyorsunuz. Tabii ki bu küçüklüğünüzde yaşadıklarınızla alakalı. Ama kendinizi geliştirme şansınız var. İşte kadınlar konusunda da kendinizi geliştirme şansını yakaladığınız zaman, bir kadınla tanıştığınız zaman doğru şeyleri uygulayın. Ben size bunları bütün videolarda anlatıyorum. Ona rağmen hep sorular aynı. Yani dönün başa, videoları seyredin baştan. Ben size birçok şeyi verdim ve hala çok değişik şeyler veriyorum kadınlar konusunda. Değişik anlatımlarla. O yüzden deneme yanılma yöntemiyle bazı şeyleri de nedir o, bazı ince ayarları da yapacaksınız. Tabii ki her kadına göre ince ayar veremem ben size. Bunu size söyledim. Ama kadına göre siz kendi ince ayarınızı yapacaksınız zamanla. Bunları öğreneceksiniz. O yüzden ilk önce benim verdiklerimi bir deneyin, yapın. Tamam mı? Baktınız olmadı, bir dahaki seferinde düzeltirsiniz.
Diyorum ve 2020 senesini burada kapatıyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Çok şey oldu, gıcık bir son oldu ama 2021 senesinde, 2001 senesi dedim, 2021 senesinde gene beraber olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şu videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beğeniler unutuluyor. Yani bir bakıyorum %10 bir beğeni var. Tamam mı? O yüzden videoları muhakkak beğenmeye çalışın ve yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Tabii ki fazla cevap veremiyorum yorumlara ama en azından okumaya çalışıyorum ve ona göre videolar hazırlamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.